Öncelikle merhaba, ben Emin Ersöz, iş makinesi operatörüyüm. sekiz yıldır operatörlük yapıyorum. bir yıldır Demir Export bünyesinde çalışıyorum. Yaklaşık altı aydır da Case bin yirmi bir G kullanıyorum. Daha önce farklı markalarda birçok makine kullandık. Deneyimledik. Çok memnunuz. İyi bir makine. Güç konusundan. Diferansiyel, şanzıman, motor sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çok iyi verimler alıyoruz. Malzemeye girmesi olsun, itme gücü olsun, kaldırma gücü olsun. Makinenin şasisi çok iyi. Ağırlaştırılmış, güçlendirilmiş bir şasisi var. Engebeli arazilerde, bozuk arazilerde çalışıyorken malzemeye girdiğimizde herhangi bir sarsma konusuyla karşılaşmıyoruz. Bu da bize güven veriyor. Daha önceki kullandığım makinalara bakarak en önemli şeylerden birisi yakıtı. Çok iyi yakıt tasarrufu sağlıyor. Makinalarımız da orijinal kantarlı geldi. Kantar sistemiyle çalışıyoruz. yirmi beş tondan yirmi yedi buçuk tona kadar yükleme yapıyoruz. Kantarda herhangi bir sorun yaşamadık. Eksik atma gibi, fazla tartma gibi problem yaşamadık. Diğer geçmişe dönük makinalarla baktığımızda, kıyasladığımızda en iyi makinalardan birisidir diyebilirim. Kullandığım deneyimlerimle, gördüğüm kadarıyla güzel kullanılır, iyi bir makine diyebilirim. Maden sektörü herkesin de bildiği gibi ağır ve zorlu bir iştir. Bu nedenle makinalarımız full time sekiz saat boyunca üç vardiya çalışmakta. Sadece vardiya aralarında yarım saat ve kırk dakika gibi bir boşluklarda duraklama oluyor. Bu boşluklarda da bakımı yapılıyor. Onun dışında full çalışıyor diyebilirim. Makinenin konforu çok iyi. Makinamızda koltuk ısıtma var. Şu an birçok araçlarda olmayan bir özellik. Bundan çok memnunuz. Kendilerine teşekkür ediyoruz böyle bir özelliği koydukları için. Koltuk konforu, süspansiyonu çok iyi. sekiz saat boyunca bu makinenin üzerindeyim. Hiçbir şekilde yorulmuyorum diyebilirim. Makinenin görüş açısı çok iyi. Arka kamerası olsun, aydınlatma sistemi olsun. Makinenin koltuğuna oturduğunuzda, aynalara baktığınızda makinenin hem gövdesini hem de çevresini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Yani bu işlerde en önemlisi servis. Yani biz de bu servisten çok iyi, memnunuz. Soma Manisa'da işletmemiz. Türk Traktörü olarak İzmir'den geliyorlar makinaların bakımını yapmak için. Ağır bakımlarını gelip yapıyorlar. Yani bu makineyi tavsiye eder misiniz diye sorarsanız, yani şiddetle tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla çalıştırabilirsiniz.